Herkese merhaba. Bugün sizlerle çok hoş, çok harika duran ağır bir modelin paylaşımını yapmak istiyorum. Modelim görüldüğü üzere çok hoş, çok şık duran bir model. Aşamalı bir model ama yapıldığında ortaya çıkan görüntü gerçekten çok hoş. Yapımına geçmeden önce ben iki model arasında dokuz adet zürafa çekiyorum. Araya üç adet e, sinek kanadı, pırpırlı sinek kanadı koydum, üçlü sinek kanadı koydum ve yine dokuz adet zürafamı çektikten sonra modelimin yapımına geçmek istiyorum. Öncelikle bir adet boş bırakıyorum ve ikinci zürafama ipimi ekliyorum ve bu şekilde bir yuva oluşturuyorum. İpimi geri getiriyorum ve buraya on bir adet pırpır yapacağım. Yuvamın içerisine toplamda on bir adet pırpır yapacağım. Pırpırlarım aşırı büyük olmayacak. Şu büyüklük iyidir. Şöyle göstereyim. Bu şekilde on bir adet pırpırımı yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on birinci pırpırım. on bir adet pırpırı tamamladıktan sonra şöyle göstereyim pırpırlarımı. Bu şekilde görünüyor. on bir adet pırpırı tamamladıktan sonra modelimi ters çeviriyorum. Ve sondaki pırpırımdan ipimi yukarıya çıkartıyorum ve sona kadar tüm pırpırların üzerine zürafa yaparak ilerliyorum. Tüm pırpırlar zürafa ile birbirine bağlanmış oluyor. Bu şekilde tüm pırpırlarımın üzerine zürafa ile geçmiş oluyorum. Sona doğru yaklaştım. Zürafalarımın düzgün olmasına, hepsinin aynı yöne bakmasına, pardon, pırpırlarımın hepsinin aynı yöne bakmasına dikkat ediyorum. Zürafalarımı bitirdim. Yine modelimi çeviriyorum ve buraya üste çıkarken düğüm yapmıyorum. Bir adet zürafa yapıyorum. O şekilde çıkıyorum ve yine modelimi sona kadar zürafa yaparak devam ettiriyorum.
Yine tüm zürafalarım üzerine birer zürafa ile devam ediyorum. Sona geldiğimde şöyle göstereyim. Burada bir adet zürafa yapıyorum. Şuraya pırpırımın içerisine batarak yapıyorum bu fazla zürafayı. Pırpırımın içerisine battım ve burada bir adet zürafa oluşturdum ve buradan yuvamın içerisine ipimi indiriyorum. Bu şekilde oldu ve hemen yandaki zürafama batarak modelime devam ediyorum. Zürafalarımı yaparak devam ettiriyorum. Burada ipimi keseyim. Üst sırada üst sıraya geldiğimde renkli ipimi alıyorum ve ilk zürafama ipimi ekliyorum. İpimi ekledim. Yandaki zürafama batıyorum. Burada bir zürafa yapıyorum ve geriye dönüyorum. Bu zürafamın içerisine dörtlü sinek kanadı yapacağım ama pırpırlı yapacağım. Şöyle bir pırpırımı yaptım. Yukarı geldim. Bir pırpır yaptım ve aşağı iniyorum. Yani her tepeye geldiğimde şöyle göstereyim. Her tepeye geldiğimde birer pırpır yapacağım. Yine tepeye geliyorum. Bir pırpır yapıyorum. Pırpırımı yaptım. Yine aşağı iniyorum. Ve yine tepeye geliyorum. Bir adet pırpırımı yapıyorum. Yine aşağı iniyorum.
Ve yine tepeye gelerek bir adet pırpırımı yapıyorum. Bu son pırpırım da burada. Ve ipimi aşağıya yuvanın içerisine indiriyorum. Bu şekilde ilk yaprağı yapmış oldum. Hemen yandaki zürafaya bir zürafa yapıyorum. Yanındaki zürafaya bir zürafa daha yapıyorum. Ve bu zürafanın içerisinden geri dönüyorum. Yine bu kısmı yuva olarak kullanacağım. Burada bir adet pırpırımı yapıyorum. Pırpırımın tepesine geliyorum. Ve bir pırpır daha yapıyorum. Evet, pırpırımı yaptım. Aşağı iniyorum. Yine tepeye geliyorum. Yine bir pırpırımı yapıyorum. Ve yine aşağı iniyorum. Yine tepeye çıkarak pırpırımı yapıyorum. Ve yine aşağı iniyorum. Ve yine tepeye çıkıyorum. Tepeye bir pırpır yapıyorum. Son pırpırımı yapıyorum tepede. Ve ipimi aşağıya indiriyorum. Evet. Bu şekilde ikinci yaprağımı da tamamlamış oldum. Yine yandaki zürafayı iniyorum. Bir zürafa yapıyorum burada. Hemen yana geçiyorum. Bir zürafa daha yapıyorum. Ve bu zürafamı yuva olarak kullanıyorum. Geri dönüyorum. Buranın içerisine bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Bir pırpır daha yapıyorum tepeye. Ve aşağı iniyorum yuvamın içerisine. Yukarı çıkıyorum. Bir pırpırımı yapıyorum.
Ve ipimi yuvaya indiriyorum. Yine yukarı çıkıyorum. Tepeye bir adet pırpırımı yaptım. Ve ipimi yuvamın içerisine indiriyorum. İndirdim. Ve son kez tepeye çıkıyorum. Tepeye son pırpırımı da yaparak ipimi aşağı yuvaya indiriyorum. Bu şekilde görüldüğü gibi üç taneyi tamamladım. iki tane daha yapacağım. Ben o iki taneyi daha yapayım. Devam edelim. Ben modelimi tamamladım. Görüldüğü gibi çok hoş duruyor. En son aşama olarak da bu ortada boş bıraktığımız zürafaya, yuvanın altında boş bıraktığımız zürafaya beyaz ipimi ekliyorum ve buraya beş adet pırpır yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Beşinci pırpırımı da yaptıktan sonra modelim tamamlanmış oluyor. Burada ipimi kesiyorum. Şöyle bir düzelteyim. Şuradaki fazlalık ipimi de alayım. Evet. Ve böylece modelim tamamlanmış oldu. Görüldüğü üzere çok hoş, çok harika duran bir model.